Evet arkadaşlar, yeni bir inceleme videosu sizlerleyiz. Bugünkü konumuz RKS XVR-250. Motorun sahibi Taha. Hoş geldin Taha'cığım.
Hoş buldum kardeşim.
Bugün biraz Xtreme'le kıyaslayacağız. Çünkü ona çok yakın bir motor. Taha'yı dinleyeceğiz. Arazi performansını dinleyeceğiz. Kroniklerinden bahsedeceğiz. Alınır mı alınmaz mı? Fiyat bandı. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet Taha, seni dinleyelim.
Arkadaşlar, herkese merhaba öncelikle.
Motorun özelliklerinden,
Motorum RKS XVR-250, 16 beygir, 16,5 beygir. Hava soğutmalı 250 cc bir makine.
Torkundan da bahsedelim istersen.
18,5'da torku var aşağı yukarı. Dijital gösterge var. Xtreme'den farklı.
Ses göstergemiz var.
Vites göstergesi, devir göstergesi, dijital hepsi. Ön far LED, hani Transformers'a benziyor, böyle güzel bir LED farı var.
Gündüz ledimiz var.
Gündüz LED'i. O şekilde grenajları farklı Xtreme'den. Motor bloğu farklı, göstergesi farklı. Onun dışında hemen hemen çoğu şeyi Xtreme'le aynı. Mekanik parçalar konusunda. Hava soğutmalı.
Tamam. Evet, arazi performansından bahsedelim. Biraz da Xtreme'le kıyaslayalım. Arazide memnun musun? Seni yarı yolda bırakıyor mu? Üzüyor mu?
Arazide şöyle, Xtreme'e göre evet daha iyi. Sonuçta Xtreme 14 beygir, bu 16,5 beygir. 2,5 beygirlik bir fark var. Ama şöyle bir şey de var. Sizin motordan ne beklediğinize bağlı. Bu sonuçta spesiyel bir makine değil. Yani bir 2T performansı veya işte bir 4T spesiyel makine performansı beklemek doğru olmaz. Ama tatmin ediyor mu? Beni ediyor şahsen. Hani bununla çıkamadığım rampa çok nadirdir. Hani çok dik rampaları zaten denemiyorum. Hani çıkmayacağını biliyorum ama keyif aldım ben bu zamana kadar arazide.
Şimdi kroniklerinden bahsedelim biraz. Xtreme'in çok kroniği var biliyorsunuz ama hepsi ufak tefek şeyler.
Evet.
Bunun da illaki kronikleri var. Biraz onlardan bahsedelim.
Tabii. Öncelikle bunun arka göbeği Xtreme'in eski kasasıyla aynı olduğu için takoz problemi bunda da var. Ayaklık problemi var. Ayaklık kırılıyor bağlantı yerinden ve kısa kalıyor.
Ve kısa.
Biz ayaklığını uzattık bunun. Onun dışında ayak pekleri kırılıyor. Şase yerinden ayrılıyor. Özellikle arazide kullanıyorsanız zıplamada ayrılıyor. Onun dışında benim yaşadığım tesisat yandı.
Garantiye girdi ama.
Garantiye girdi. Servis yaptı işte. Arazide sürekli kullandığımız için hani toz, toprak, çamur sürekli oluyor ve sürekli hani tazikli suyla yıkıyoruz. Orada birazcık benim de hatam var. Tesisata su kaçmış. Yavaş yavaş ilerlemiş o uzun vadede. Hani bu bir senedir aslında yaşadığım bir sıkıntı. En son tesisat değişti. Röleler değişti. Tesisat komple yenilendi. Onun dışında kronik. Bir de şöyle bir şey var. Arka şase bağlantı yeri bazılarında ayrılıyormuş. Vidası yerinden çıkıyormuş. Onları fiber somunla sıkıp Loctite'layıp teslim ediyorlar. Her motorda olmuyor bu. Servisten servise değişiyor.
Ama benim motorumda olmadı. Başka bir kronik sıkıntısı yok. Aklıma gelmiyor. Enjeksiyonlu bu arada, onu söyleyelim.
Yarı yolda bıraktım seni. Hiç yolda kaldım.
Ben motorla hiç yolda kalmadım. Bırakmadı. Çok şükür.
Genel olarak memnun musun peki? Fiyat bandıyla kıyaslayalım.
Genel olarak
Farklı.
şimdi arkadaşlar eğri oturup doğru konuşalım. Şu motorun piyasası hani sıfırları 90 bin 100 bin lira olabilir ama ikinci elleri 2000'de olan motora da 60-65 istiyorlar. 10.000'de olana da işte 60-65 civarı istiyorlar. Piyasası biraz karışık. Yani 55, 60, 65 bin lira bandına scooter alacağınıza bu motoru alabiliyorsunuz. Fiyat bandı için bence gayet ideal. Yani CRF ile kıyaslayayım arazi performansını. Bizim grubumuzda CRF de vardı. CRF'nin çıktığı her yere bu motorda çıkıyordu. Yani beni o yönden memnun etti. Fiyat olarak uygun. Parça maliyetleri çok pahalı değil. Sonuçta hani mekanik parçaların çoğu Xtreme'le, CG'lerle aynı. Hani tabiri caizse bakkalda bile satılıyor derler yani. O hesap. Sadece grenajları bulunmuyor. Fabrikasında da yok. En son konuştuğumda gelecek diyorlardı. Onun dışında bloğu CG bloğu değil, İtalyan blok olduğu için parça sıkıntısı yaşayanlar varmış. Öyle duydum. Tabii motorun garantisi bitmeden böyle bir arıza yaşanıyorsa fabrika getirtiyor ama onun dışında bulması birazcık zor oluyormuş.
Xtreme'le kıyaslarsak.
Xtreme'le kıyaslarsak.
Arazide bir kere performansı çok daha iyi yani.
Yani 2,5 beygir fark var. Performansı daha iyi bir. İkincisi Xtreme'e göre dijital bir göstergesi var. Vites göstergesi, devir göstergesi, hız göstergesi hepsi dijital. Bu bence bir artı. LED farı var. Gündüz LED'i var. Bunlar bir artı. Ön amortisörü Xtreme'le aynı değil diye biliyorum. Birazcık daha rahat. Arka amortisör ayarlanabiliyor. Yükseklik, alçaklık. Fakat Xtreme'de ayarlanmıyor. Koltuğu bence Xtreme'e göre daha rahat. Ben bir eski Xtreme kullanıcısı olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Titreşim bir tık daha az.
Xtreme'den daha az.
Xtreme'e göre evet daha iyi. Yani ama piyasa olarak Xtreme'in piyasası bir tık daha hızlı. Çünkü bu motoru bilen çok fazla insan yok. Zaten bahsettiğim gibi diğer mekanik parçaları, şu sinyal kolları olsun, aynaları olsun, neredeyse hepsi Xtreme'le aynı parçalar. Lastik bulma konusunda da aşırı bir sıkıntı yaşamazsınız. Asfalt lastiği bulma konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz ama arazi lastiği bulunuyor. Arka 19 inç, Xtreme'de de 19. Normalde 19'a 18'e göre bir tık daha zor bulunuyor. 18 yaygın. Ama gene bir şekilde bulunuyor.
Xtreme aynı olduğu için jant lastik ebatları genelde çoğu Xtreme kullanıcısı da asfalt lastiği aldığı için direkt işte dişi lastikle şehir içine binmek istemedikleri için neredeyse sıfır ayarından çıkarıp satıyorlar.
Tabii jant lastiği Xtreme'le aynı.
Öyle çok rahat bulunabiliyor aslında. Arazi için.
Aynen o şekilde.
Yani onun dışında depo kapağı falan zaten ikisinin aynı. Deposu aynı sanırım.
Yani hemen hemen aynı.
Sadece işte boyası farklı, grenajları farklı.
Ekstra olarak bir egzozumuz var, akrep.
Evet, akrep egzoz taktım.
Susturuculu. Bununla ilgili sıkıntı yaşadın mı?
Susturucusu var.
Çevirmede bir şey dediler mi?
Çevirmede girdim çevirmeye birkaç sefer. Daha bayağı bir girdim. Hiçbirinde bir şey demediler. Zaten motordan mı kaynaklı bilmiyorum. Hani sadece ehliyeti sorup gönderiyorlar. Şehir içinde bağırtarak kullanan bir insan değilim. Şehir içine zaten çok nadir giriyorum. Hani okula geç kalırsam falan anca motorla geliyorum. Üniversite çevresinde de çevirme çok oluyor. Çevirdikleri zaman da egzoza hiç bakmadılar bile yani. Çünkü susturucuyla öyle aman aman bir ses çıkmıyor. Hatta orijinal egzozunda belki daha fazla ses çıkıyor olabilir desibel olarak. Fakat bunun sesi daha güzel. Ben bunun susturucusunu araziye girdiğim zaman çıkarıyorum. O zaman tabii ses konusu bambaşka bir boyuta giriyor.
Genel olarak memnun musun peki?
Genel olarak memnun muyum? Şöyle,
Yine fiyat bandına geleceğiz.
ben motorla birkaç sıkıntı yaşadım. İşte arka göbek dağılması olsun. Dağıtmadan toparladım gerçi de işte tesisat. Şöyle bir şey var. Benim motorum yaklaşık 50 gün yattı serviste. Tesisat ve beyin için. Beyin değişmedi. Sadece tesisat değişti. Bir de röleler. O yönden benim canımı çok sıktı. Onun dışında yolda bırakmadı. Yani parasına göre uygun bir motor. Alınabilir bir motor. 65 bin lira param olsa şehir içine, hani şehir içinde sürsem, araziye istediğim zaman çıksam bu motoru alırım gene. Yani 65 bin liraya çünkü başka motor var mı? Ya bırak ya. Bırak.
Ya tabii ki Xtreme'den daha iyi, daha performanslı ama piyasası bir tık daha zor işte mesela yani. Biraz da motordan ne istediğinize, ne beklediğinize bağlı. Şimdi alırım bir iki sene biner satarım diyorsan bu bir tık daha zor. Hayır zaten 3 ay 5 ay binersem diye hiç bahsetmiyorum bile. Onda Xtreme de zaten gitmiyor yani. Piyasası çok yavaş ama bunun Xtreme'e göre bir tık daha yavaş yani.
Yani.
Alırım binerim diyorsanız kesinlikle bence bundan mantıklı bir şey yok. Arazi için. Bu fiyat bandına.
Ha, satılır mı? Gene satılır canım. Her malın bir alıcısı vardır.
Tabii canım. İlla ki. Ama 5 lira aşağıya verirsin hemen gider.
Ama hani piyasası evet yavaş. Piyasası yavaş. Bunu söylemek lazım. Bu fiyat bandında dediğim gibi ben gene bu motoru tercih ederdim. Bütçe meselesi. Ama hani gidip 150-200 bin liram varken gidip bunu almam.
Başka anlatacağımız pek de bir şey kalmadı. Kıyaslamamızı da yaptık. Yani merak eden olursa yorumlarda buluşabiliriz. Taha ile görüştürebilirim sizi. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni inceleme videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.